Afyon. Türkiye'ye hiç geldin mi? Afyon'a gelmek istiyor musun?
Yeah, I visited Afyon two times when I was very young. But the last years I didn't went there. So in the future I hope I can go there one day again.
Küçükken iki kere gitme fırsatım olmuştu. Son yıllarda gidemedim ama ileride nasip olursa tekrardan gitmek isterim.
But my family lives now in Denizli, so there's Yeah.
In Denizli. Benim ailem şu anda Denizli'de yaşıyor. Yani gittiğimde zaten Denizli'den uğruyorum.
But it's not far from Afyon, so it's like a way.
My wife is from Denizli.
Yeah.
Yeah.
Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar, mücadele edecekler. Galatasaray'da bu sezon grup aşamasında. Galatasaray'la eşleşmek ister mi? Oynamak, Galatasaray'a karşı oynamak ister mi?
Would you like to play also against Galatasaray in the Champions League this season?
Every club that we play against, I want to play. So to be honest, I don't care.
<laughs> Rakip o kim olursa olsun artık fark etmiyor benim için. Yani o yüzden oynamak isterim bütün rakiplerime karşı.
Çok teşekkürler.
Thank you.
Teşekkürler. Herkese iyi bayramlar and wish you all the best.
Her şeyin en iyisini diliyor herkes için.